Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben teknik analize fısıldayan adam. Ekranda gördüğünüz yasal uyarı başka kelimelerle şunu diyor. Buradaki paylaştığım her şey grafiklere bakarken gördüğüm, anladığım, onların bana fısıldadıklarıdır. Kesinlikle al sat tavsiyesi değildir. Siz de bunları araştırın, sorun soruşturun. Özellikle işlem yaptığınız aracı kurumunuzdaki yatırım danışmanınıza sorun ve ondan sonra kendi kararınızı verin. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen like yapın. Varsa çevrenizde borsa ile ilgilenen dostlarınızla paylaşın. Paylaşırsanız sevinirim. Yorumlarınızı, önerilerinizi de videonun altında yazılı olarak benimle paylaşmanızdan mutluluk duyarım. Merhaba arkadaşlar. İyi hafta sonları diliyorum. Bildiğiniz gibi geçen hafta cumartesi akşam dersimizde BİST otuz endeksinin hacmi en fazla olan on altı hissesinin döviz sepeti bazlı haftalık grafikle teknik analizini yapmış idim. Tabii o karambolde altın, gümüş, Amerikan, Avrupa, Asya borsaları, emtialar, Brent petrolü unutuldu. O yüzden üzgünüm. Onun için bugün de aynı durum olmasın. Dolayısıyla akşamleyin dersimizde de koştur koştur gitmeyelim diye geri kalan on dört hissenin teknik analizini haftalık döviz sepeti bazlı grafiklerde teknik analizini paylaşıp yüklemeye karar verdim. Pegasus'ta başlıyorum. Listemiz arkada. Gördüğünüz gibi şu alttaki hisselerin teknik analizini yapacağım. Şu şekilde günlük hacme göre sıraya dizdiğim zaman bu sıra oldu. Tek tek kontrol etmedim. Bir hissede sıkıntı olabilir. Sıkıntı olursa akşamleyin söylerseniz paylaşırız. Evet, Pegasus iki bin on dörtte düşüşe başladı. Gördüğünüz gibi e, uzun bir süre üç nokta üç D döviz sepeti D S ile sekiz nokta dokuz D S aralığında yatay kaldı. Ve şu anda son geçtiğimiz hafta bu sekiz nokta dokuz D S'yi zorlamaya başladı. Bu nedenle bunun bir de günlüğüne bakmak lazım. Bakın arkadaşlar, sekiz nokta dokuz D S'nin üzerinde üç günlük kapanış üst üste gelmiş. Buradan uzaklaşmış. Şöyle pazartesi günü hafiften şuranın altına doğru sarkması durumunda bu sekiz nokta dokuz D S kırılmış olacak. Dolayısıyla hedefi on üç buçuk D S olacak. Bu aradaki mesafe yaklaşık yüzde elli getiri potansiyeli var.
Pegasus'un haftalık döviz sepeti bazlı grafikte baktığımız zaman göstergelerinde bir aykırılık yok ve gördüğünüz gibi işlem hacmindeki artış trend değişimini onaylıyor. Tüpraş'ta iki bin on yedide başlayan düşüş trendi görüyorsunuz. yirmi yedi D S'lerden dokuz D S'nin altına götürdü Tüpraş'ı. Burada Tüpraş daha düşük seviyede dip yaparken göstergelerin dipleri daha yukarıda, yani pozitif uyumsuzluk söz konusu. Peki şuraya bakalım. Geçtiğimiz hafta ne yapmış Tüpraş? on üç kırk D S direncini kırmaya çalışırken zaten bu aralıkta yatay hareket. on üç kırkın üstüne çıkmıştı önceki hafta ama geçtiğimiz hafta altına tekrar indi. Şimdi kafamızda soru işareti var. Eğer on üç kırkın bu hafta veya önümüzdeki hafta üzerine çıkarsa şu altına çıkma, sarkmaya ayı tuzağı diyeceğiz arkadaşlar. Aksi takdirde eğer önümüzdeki haftalarda on üç kırkın altına kalırsa bu on üç kırkın üzerine çıkıldığı şu noktaya boğa tuzağı diyeceğiz. Yalnız teknik olarak şurası bir gerçek. on üç kırk direnci kırıldığı zaman Tüpraş'ta pozisyon açılmalı. Neden? Hedef en azından bakın şurası olur yirmi dört D S demektir. on üç kırk yirmi dört D S yüzde altmıştan fazladır ki yirmi yedi yetmiş hedefi de göz ardı edilmemelidir. R S I'lara da baktığımızda pozitif uyumsuzluğa ek olarak hem on dört günlük R S I'ın hem yirmi sekiz günlük R S I'ın kendi dirençlerini yukarı doğru kırdıklarını görüyoruz. Dolayısıyla bu da on üç kırk direncinin kırılacağı şeklinde bir beklenti oluşturuyor ben de arkadaşlar. Aselsan'a geçtim. iki bin on yedide o zamanki rakamlarla kırk altı liralardan düşüş başladı biliyorsunuz. Ve orijinal kendi yükseliş kanalına geri dönmüş oldu. Bu orijinal yükseliş kanal direnciyle yatay iki otuz üç direnci hemen hemen aynı yerlerden geçiyor. Önceki hafta test etmişti. Geçen hafta gevşedi. Eğer iki otuz üç direncini kırarsa iki otuz üç üç aralığına yerleşebilir. R S I'larda bir direnç kırma söz konusu gördüğünüz gibi haftalık döviz sepeti bazlı grafikte bu da iki otuz üç direncinin önümüzdeki haftalarda kırılacağını düşündürüyor bana.
Yapı Kredi Bankası'na bakıyoruz. Gördüğünüz gibi iki bin on yılından başlayan düşüş trendi sona ermiş ve şu bölgede yatay hareket başlamış. sıfır yirmi iki sıfır elli iki D S aralığında yatay hareket ediyor. sıfır elli iki D S'yi kırdığı zaman ilk hedefi gördüğünüz gibi sıfır yetmiş bir D S olacak. Şu anki değeri sıfır otuz sekiz D S gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yatay hareketin içinde orta vadeli de uzun vadeli yatay, orta vadeli de arkadaşlar yönü yukarıya. Vakıflar Bankası'nın haftalık döviz sepeti bazlı grafikte bakınca burada da iki bin on üç yılında başlayan bir düşüş trendi görüyoruz ve iki bin on sekizden itibaren de son iki buçuk yıllık dönemde bu düşüş trendinin yerini yatay harekete bıraktığını söyleyebiliriz. Her ne kadar şuradaki dip buradaki dipten daha aşağı ise de buradaki olaya bir dövizin sert hareketinin kaynaklandığını söyleyebiliriz. Peki yatay hareket bandımız neresi? Gördüğünüz gibi sıfır kırk altı D S ile sıfır doksan D S arasında iki yıldan uzun süredir yatay hareket ediyoruz. Peki orta vadeli yönümüz ne? Bakın düşeni kırmışız. Orta vadeli yönümüz yukarı arkadaşlar. Şuradaki sıfır altmış D S'nin kırılması durumunda burada yükselişin devam etmesi beklenir. Tekfen'e bakıyorum arkadaşlar. Şu bölgeye kadar olan bir düşüş trendi söz konusu. Tepeler sürekli daha aşağıda oluşmuş gördüğünüz gibi. Buradan sonra da bir yükseliş trendi ta ki iki bin on dokuza kadar. Buradan sonra arkadaşlar bir düşüş trendi başlıyor gördüğünüz gibi iki bin on dokuz ortalarından ve iki bin yirmi yılı içerisinde bir kırk yedi iki kırk sekiz D S aralığında yatay kalmış. Burada dikkat ederseniz fiyatlar daha düşük seviyede dip yaparken R S I'nin dibi daha yukarıda oluşmuş ve R S I'da gördüğünüz gibi arkadaşlar hem on dört günlük hem de yirmi sekiz günlük R S I'lar kendi dirençlerini yukarıya doğru geçmişler. Dolayısıyla bu bir trend değişiminin habercisidir. Bakalım burada da yükseliyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Uzun vade hareket yatay, orta vade yükseliş. iki kırk sekiz direncinin kırılması durumunda hedefimiz dört on bir D S olacak Tekfen'de de. D S'den biliyorsunuz T L'ye döndürmek için ne yapıyorsunuz?
Döviz sepeti kuruyla çarpıyorsunuz. Cuma günü kapanış itibarıyla döviz sepeti kurumuz sekiz yirmi altı yirmi beş. Dolayısıyla örnek verelim burada. Bakalım Tekfen'in son kapanış fiyatı iki on dokuzmuş. sekiz yirmi altı yirmi beşte çarptığınızda kapanışa denk gelmesi lazım. Burada esas bizim için kritik olan iki kırk sekiz direncinin kırılması dedik. iki kırk sekiz yirmi bir. Bunu da sekiz yirmi altı yirmi beşte çarptığınızda Tekfen için kritik seviyeyi bulursunuz. Aynı şekilde dört on bir ile de çarparsanız, e, uzun vade yükseliş hedefimizi bulmuş olursunuz. İş Bankası'na bakıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi, e, iki bin on üçlü yılda, iki bin on üç yılında başlayan düşüş trendi devam etmiş ve son iki buçuk yıldır yatay hareket ediyoruz. Nerede? sıfır elli sekiz sıfır altmış ile bir nokta iki D S aralığında. Peki şu anda ne yapıyor? Gördüğünüz gibi yatay hareket bandının içinde uzun vadeli trendi, orta vadeli trendi yönü yukarı. Grafiğe bir de günlüğe alalım. Bakın arkadaşlar, şuradaki tepenin de üzerine çıktı. Yönü yukarı. Şu şekilde bir yükseliş kanalı desteğinin çizilmesi lazım. Burada bir nokta iki D S yatay hareket bandının direncine gelmeden önce de düşenle hesaplaşılması beklenir. Bakın R S I'lara hisse yatay hareket ederken R S I'ların görüntüsü gayet güzel. Şu bölgede bir fiyat daha yukarıda tepe yaparken R S I tepeleri daha aşağıda oluşmuş. Zaten onun karşılığında düzeltmeyi için gevşemekle verdik. Gübre fabrikalarında haftalık döviz sepeti bazlı grafiğe bakınca gördüğünüz gibi gübre fabrikaları şimdiye kadar genellikle otuz dört sıfır otuz dört D S ile üç on yedi D S aralığında kalmışken altın hikayesi çıkınca yükselişe başladı. Fiyat daha yukarıda tepe yaparken R S I tepesi daha aşağıda oluşarak negatif uyumsuzluğu gösterdi. Buradaki beklentiler farklı olduğu için teknik analize pek uygun olmayan bir hisse durumunda. T A V havalimanlarına bakıyoruz arkadaşlar. Burada da iki bin on beşten sonra bir düşüş trendi başladı. Ve bu düşüş trendi sonrasında bakın şu bölgede fiyat daha düşük seviyede dip yaparken R S I'ların dipleri daha yukarıda oluşmaya başladı. Bunun ismi biliyorsunuz pozitif uyumsuzluk. Dolayısıyla fiyatın, e, Trend dönüşü sinyali. Bakın burada işlem hacminde de bir artış var. Dolayısıyla o da trend dönüşünü onaylıyor. Baktığımız zaman bir kırk yedi D S ile iki yetmiş D S aralığında yatay hareket ediyormuş. Burada arkadaşlar iki yetmiş bir, iki yetmiş iki şu direncin kırılması T A V havalimanlarında e, hissenin önünü dört elli beş D S'ye kadar açacaktır. Şu bölgedeki e, yukarı doğru geçiş, şu bölgenin yukarı doğru geçirilmesi düşüş trendinin, düşüş trendinin sonlandığı anlamına gelecektir. Halk Bankası'na bakıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki bin on üçten beri başlayan düşüş trendi devam ediyor. Bu düşüş trendi son zamanlarda sıfır beş D S'ye kadar gerilemiş durumda. Dipler daha aşağılarda oluşuyor. Bu düşüş trendinin devam ettiği anlamına gelir. Tepeler daha yukarıdayken arkadaşlar bakın R S I'ların daha yukarıda tepe, yapı, tepe yapıyor olması hidden bullish uyumsuzluktur. Bu bir klasik uyumsuzluklardan farklı bir uyumsuzluktur. Burada bir yukarı doğru hareket beklentisinin sinyalini veriyor. Peki bu sinyali nerede alıp kabul etmeli? Kabaca sıfır yetmiş beş D S'nin üzerine çıkılması durumunda bu sinyali fiyatın onayladığını düşünebiliriz. Ve burada da ilk hedef direnç olarak bir otuz altı D S seviyesidir. Arçelik'e bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki bin on iki yılına kadar Arçelik'in hareket bandı sıfır otuz sekiz D S ile dört D S arasındaydı. Yani on katı prim yapıyordu. Ve iki bin on iki yılında direncini kırdı. yedi D S'ye kadar yükseldi. Ondan sonra düşüşe başladı. bir nokta sekiz ve üç nokta altı D S arasında iki yıldan uzun süre yatay kaldıktan sonra üç nokta altı D S direncini geçtiğimiz haftalarda kırdı. Bakın üç haftadır üç nokta altı D S direncinin üzerinde. Bunu bir de T L bazlı görelim. Gördüğünüz gibi dört on beş D S'ye kadar yükseldikten sonra satış gelmiş. Bu gevşeme teknik olarak iyi bir alım fırsatıdır arkadaşlar. üç nokta altı D S'nin altında da taşınmamalıdır. Mutlaka stop loss konulmalıdır.
Türk Telekom'a bakıyorum arkadaşlar. Halka arz edildikten sonra bir sert yükseliş, gördüğünüz gibi sıfır sekizden üç otuz beşe kadar yüzde üç yüz kazandıran bir yükseliş. Şu bölge e, tepe seviyelerde bir yatay hareket ve ondan sonra iki bin on üçte başlayan düşüş trendi. Gördüğünüz gibi bu düşüş trendi sonrasında artık dipler daha yukarıda oluşmaya başladı. bir otuz beş D S kırıldığı zaman artık yükseliş trendine girdiğini söyleyebileceğiz. Henüz göstergelerden bir sinyal yok ama şu düşüş, düşük bölgedeki işlem hacmindeki şu artış bir trend dönüşüne işaret ediyor arkadaşlar. BİMAŞ'a geçtim. iki bin beş yılında işlem görmeye başladıktan sonra sıfır elli iki D S'de güzel bir yükseliş ve sıfır altmış beş D S'ye kadar, yani yüzde binden fazla bir getiri döviz sepeti bazında ve beş altı yıllık bir dönemde ve ondan sonra da arkadaşlar gördüğünüz gibi beş nokta seksen dört D S ile dokuz yirmi beş D S aralığında bir yatay hareket. Ve şu anda da yatay hareket bandının direncini zorluyor. Peki bu yatay hareket bandının direnci kırılırsa ne olur arkadaşlar? O zaman yatay hareket bandımızın kendisinin genişliği ne kadardı? Bu kadardı. Yani altı, dokuz, üç buçuk D S. Dolayısıyla buranın kırılması durumunda üç buçuk D S yukarıya, yani dokuz, on iki, on iki yetmiş beş D S'lere kadar kendine yeni bir yatay hareket bandı belirleyebilir. Koç Holding'e bakıyoruz. Arkadaşlar iki bin on üçte bir zirve yaptıktan sonra e, şurada gördüğünüz dört sene beş sene boyunca üç kırk beş dört altmış beş aralığında bir yatay hareket. Ondan sonra başlayan bir düşüş trendi gördüğünüz gibi. Şu bölgede fiyatlar daha düşük seviyede dip yaparken R S I'ın daha yukarıda dip yapması bir dönüş habercisi. Bu dönüş habercisinin de ek olarak şurada bir başarısız dip, daha yukarıda oluşan bir dip, düşüşte oluşan son tepenin üzerine çıkılması, şuranın kırılması, iki seksen sekizin kırılması Koç Holding'de düşüş trendini sonlandıracak. Sonlandığının sinyalleri geldi ama şu iki seksen sekizin düşenin kırılması lazım. Kırıldığı zaman da ilk hedefi üç kırk beş, sonra da dört altmış beş olacaktır.
Oyak Çimento'ya bakınca iki bin on sonlarında başlayan düşüş trendi iki bin on sekiz iki bin on dokuzda sıfır kırk D S'de sonlandı ve gördüğünüz gibi şuradaki bir yıllık bir yatay hareket, bu yatay hareketi tamamlayıp yükselişe geçti. Şu anda bir sıfır iki direncinin üzerinde, desteği de mavi olan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fiyat daha yukarıda tepe yaparken R S I tepeleri daha aşağıda oluşuyor. Dolayısıyla temkinli olmakta fayda var. İşlem hacmindeki artış trend dönüşünün sinyalci olabilir. Bunun için de mavi destekli yükseliş kanal desteğinde tutunduğunu görmek lazım. Arkadaşlar Sabancı Holding iki bin on üçte başlayan düşüş trendi ve sıfır doksan bir altmış beş D S aralığında yatay hareket. Bu yatay hareket oluşurken dipler daha aşağıda, buna rağmen R S I dipleri daha yukarıda ve dönüş sinyali geldi. Bu dönüş sinyalinin gelmesine ek olarak kısa vadeli, pardon orta vadeli düşüş trendini sonlandırıp yukarıya doğru hareketlendik. bir altmış beş D S'nin kırılması yatay hareketi bitirecek ve Sabancı Holding'de de yükseliş trendini başlatacak. Ve arkadaşlar son olarak da Migros'a bakıyorum. Burada da iki bin on iki bin on birde başlayan bir düşüş trendi gördüğünüz gibi. Bu düşüş trendi sonrasında bir yetmiş beş altı D S aralığında yatay hareket ve düşenin de üzerine çıkıldı. altı D S kırıldığında düşüş trendi ve sonrasındaki yatay hareket bitmiş ve yükseliş trendi başlamış olacak. İlk hedefi de dokuz elli beş D S arkadaşlar. Evet, sona geldik. Akşamleyin yedi kırk, yedi kırk beşte görüşmek üzere. Hoşçakalın. Saat yedi kırkta linki vereceğim arkadaşlar. Buluşacağımız linki vereceğim. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşçakalın.